Aha. Geldim.
Tamam. Like attım.
Ben attım.
Ben de attım like.
Oh yeah.
Şöyle yapayım. Çok güzel fan sesi geliyor.
Evet. Spawn kırılıyor.
Neden kırılıyor? Ya koyma şunu. Ben R T P atıp speedrun yapacağım <laughs> baştan.
Yayın kapandı.
Nasıl kapandı?
Evet.
Yo, devam ediyor.
Yo, kapandı.
Ben de devam ediyor. Gözüküyor.
Ben de kapalı.
Sen eski yanında mısın?
Yo. Canlıya da baktım, hiçbir yayın. <clears throat> Aa, şimdi geldi.
Hmm. Oh yeah.
Neredesin sen?
Geziniyorum etrafta, R T P attım. Oyun biraz donuyor ya. Allah Allah, nedir o adam olma.
Ne?
Kurucu abi, kurucu abi. <laughs> Kurucu abi. Abi elmas at abi. <laughs>
<laughs> Ya.
Abi elmas at.
Al hadi al ya al.
Teşekkürler abi.
İki tane. Al hadi al ya al. İki tane.
otuz üç kalbim var. Oha. <laughs> Bir odun kırdım, üç tane geldi. Aa, toplayıcıda max yapmışım ondan. Nasıl yaptım acaba? Hani oyunda özellikler var ya bak.
Ne?
üç tane odun çıkıyor ben kırdığımda.
Evet.
Aa, sandık.
Ha, sandık geldi.
Netherite. Bu modun güzelliği de bu işte.
Netherite çıktı.
Evet, Netherite çıktı. Rastgele şeyler çıkıyor ya sandıktan, çok iyi oluyor.
Al bunları. Al bunları.
Ben kendime şimdi elmas balta yapayım. Üç tane elmasım var. Bırak odunlarımı. Ya almamışım.
Atayım mı? Vurayım mı sana?
Mace'ı vurursa ne olacak?
Mace'la vurayım mı sana?
Dene. Merak ettim.
Tamam.
Oha! Tek yemedim. Ve canım geri doldu.
Oğlum bu ölümsüz herhalde. Ha, öldü lan. Oğlum bu ölümsüz herhalde. Ha, öldü lan.
Bence yayının sesini kapat. Yankı yapıyor ya.
Tamam.
Yayından bir baksana bak, envanterim açıkken yürüyebiliyorum.
Ha, pardon.
Yayından bak. Hatta eşya alıp koyabiliyorum. Nasıl?
İyi. Lan ne oluyor? <coughs> Uçuyor muydun? Bak fly, fly'a çıkmış.
Burayı kapat. Hileci kurucu.
Ya.
<laughs> Özür abi, özür. Tamam, anlama beni. <laughs>
Ya. Ha, sandık verdi. Açamıyor ki.
Açılmıyor. Hayır.
Bana sallıyor ya.
Uzaklaş. Hayır.
Açamadı.
Oğlum ben kendimi öldürdüm.
Kendi öldü ya.
Sunucu çöktü. Heh.
R T P attım ondan. Abi nasıl sunucu olur böyle ya? Çok güzel olmuş sunucu. Bayağı uğraşmışsın galiba.
Sağlık, sağlık arttırma veriyorum kendime. Sağlığı azalttırıyor. Nasıl bir şey? <laughs>
Ne diyor oğlum?
Sen neredesin la bakayım sen? Nereye gittin sen?
T P lan.
O tavuğu ver bakayım.
Yok. <laughs>
Gel lan, gel lan buraya.
Aa.
Vuramadım ya. Ha, bir dakika, bende, bende araba var, bekle.
Hayır.
Hı.
Olamaz.
Ben duramıyorum.
Hayır, hayır.
Oha oha. Tekneyi de aldım. Dur bekle, şunu atayım. Tekneyi alayım da bu almasın. <coughs> Ölüyorum ya. Boğulacaksın ki.
Ölmeyeceğim ki.
Boğuluyor. Aha doldu. Gel lan buraya.
<laughs> Ya. Kaçtı.
Lan hayır kaçtım. Gel lan buraya.
<laughs> Adam T P'lenecek şimdi yanıma.
Gel lan buraya.
Geliyor mu hala?
Yanındayım ki.
<laughs> Nasıl yanımdasın? <laughs> Hayır.
Gel buraya.
Abi bırak beni <laughs> zorbalama. Hayır. Hayır. Hayır.
Gel. Öleceksin ki. Aha. Aha öldü ya. Ay. Lan.
Yo, ölmedim bak.
Bir.
Hala yaşıyorum hatta. Tam ölürken yeniden canlandım.
Oğlum. E, öldün.
Öldüm ah be. Yayını iki kişi izliyor hala. Hayır. Hayır.
Yükü atacağım sana. Gel lan buraya.
<laughs> Ya adam.
Bak burada da olmuş. Lan bunlar senin mi?
Evet.
Ha benimmiş lan.
<laughs> Hadi tekrar T P atsana bana.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ya modunu almış.
Ben kendi yönet yönetici şeyimi de aldım. O P'mi.
Yo. Ver lan O P'mi. Ver lan.
Go- Game mode'da mı kaldın?
Yo.
Nasıl uçuyorsun? Play mi açık? He. Play.
Yo. O da açık değil.
<laughs> Ne açık o zaman?
Game mode'da kaldım.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman seni hemen Game mode'dan alalım. Ne dersin?
Almadın.
Alacağım şimdi.
E almadım.
Bekle. Buraya konsolu açıyorum şimdi.
Aternos'a geldim.
<laughs>
Ver lan O P'u. O P'yi ver lan.
Artık normal
O P'yi ver yoksa yayına like atmam. Tam dislike atarım yayına.
normal T P.
Yayına dislike atarım.
<laughs> Yayına dislike atıyor. Adam çok fena tehdit ediyor.
Yayına dislike atarım.
Adam çok fena tehdit ediyor. Hayır olamaz.
Sen, ner sen neredesin lan?
T P at normal. <laughs> Öyle gel.
Game mode'dan almadın hala beni. Helal olsun. Hala uçabiliyorum.
Alamadım çünkü kostüm ki giremiyorum hala.
Ya ver lan şunu. Ver O P'u. Tam dislike verdim. Attım.
Alıyorum o game modunu.
Abonelikten de çıktım. Hadi bak.
<laughs> Abonelikten de çıktı. Ayıp.
Yo değil.
Çok ayıp.
Oh. Emelci gelir mi lan? Ah. Geldi. Ama tekte koyamıyorum. Ha koyuyorum. Hayır. Neredesin lan sen? Ha? Aa bizim yeri buldum lan. Bekle home çek.
Oha, sunucuya baksana iki bin beş yüz megabayta ulaştı. Megabit'e pardon.
Oha.
Yayını üç kişi izliyor şu an. Biri ben, biri sen.
Ben izlemiyorum. Ben çıktım izlemeden.
Gerçekten çıktın mı?
Evet.
O zaman iki yeni kişi gelecek büyük ihtimalle. Umarım gelir ya.
Ya beşler git lan. Sana bir topuzla vurayım da öyle.
Huu. Hadi bak.
Uuu.
Op ver, op ver, O P ver.
Bende de yok O P.
Ya yalancı.
Sen kurucu değil misin?
Yo. <laughs> Kurucuyum ama.
<laughs> Ne diyor oğlum?
O P'mi ver, aldın. Nasıl vereyim kendime?
İşte korsan
Lan bari time set daha çek lan bari.
evde uyuyabilirsin mesela. Tek kişi uyuyunca hani sabah.
Ya yürü git ya. Lan bizim evi patlatıyorum ben.
<laughs> Hayır. Patlat. Bana ne?
Kırıyorum ben.
<laughs> Patlat, kır.
Bizim evi kırıyorum ben.
Kır, dök, patlat, yık. Parçala.
Dur bekle, patlatacak malzemem yok.
<laughs>
Çakmağım var, bekle çakmak. T N T alırım marketten.
Evet, alırım markette. Marketi kapatıyorum.
Markete kapatırsam var ya seni. Gelirim evini bulurum.
Ee, biraz fazla param varmış benim.
Benim birazcık. Bir stek aldım tam, şimdi çakmak nerede? Heh. Patlatıyorum, hazır mısın?
Kabul et.
Yo.
Kabul et.
Patlatıyorum. T P at bana. Bak T P at, patlatıyorum yoksa.
T P'ye atamıyorum.
İste, T P iste. T P isteği al.
Olmuyor. Süresi geçti. Hala. Bekle. Attım, kabul et.
Al. Patlatıyorum.
Patlat. Aa, sabah oldu. <laughs> Çakmak versene bana da. <laughs> Patlıyor. Papanlar gidecek.
Gitmediler.
Aa, bende kurabiye varmış. <laughs> Kurabiye.
Ney varmış?
Öncelikle sakin oluyorsun.
Aynı yerde doğmazsak. Gel lan buraya. Abi. Ha, ölmüyorum ki.
Ölmedim. Ben de ölmedim.
Nerede lan bu?
Ne oldu?
Gel lan buraya.
<laughs> Oha adam. <laughs> Hayır. <laughs> Ölmeyeceğim.
Öleceksin. Öleceksin.
Ölmeyeceğim.
Aa! Öleceksin.
Hayır.
Öldü. Hadi bakayım ağla ağla ağla. Evet, evet.
Shut up nigga.
Evet, çerez, mayonez, patates.
Shut up nigga.
Bunun tadına bakar mısın? Bir at bir.
Ne? Gel buraya.
Her yer patlatacağım.
Yukarıdayım. Geliyorum.
Neredesin lan?
Buradayım. Sen nasıl uçuyorsun Ayda?
Kendimi lava attım lan. Aa öldü, ağla ağla çerez. Ez çerez mayonez patates.
Çok fena geliyorum bu sefer.
Ez çerez mayonez patates gel lan buraya.
Neredesin? Adam uçuyor. Flame var.
Lady Game Mode var.
Ee, ben seni game mode'dan almadım mı?
Yo.
Nasıl?
Lan T N T N T patlıyor. Yanma lan. O, o bana geri geliyor. Lan yanıyorlar. Yanmayın.
Diana.
Geliyorum lan oraya. An Beni var ya orada e, şöyle bir atayım.
Uçabiliyor musun şimdi?
Gelmediyse yayınla atayım. Evet. Hadi, hadi bakayım aşağıya düşeceğim. Öldü salak.
Ne dedin?
Salak dedim.
Merhaba.
Salak dedim, ne demiş olabilirim? Hadi bak. Merhaba, merhaba. Neredesin sen bir bakayım. Teleport atmış.
Merhaba.
Teleport atmış. Kapat lan o, onu. Kapatlı. Oğlum elmas şeyle beni nasıl öldüreceğim merak ediyorum. Ay öldün. Market. Hala savaştayım ben.
Ha, geldi yine ya.
Merhaba.
Al lan beni. Lan bir şeyim kırıldı. Oo. Kuvvet vermiş kendine.
Allah Allah, nereden şey yaptın? Aferin.
Hihi. Oh yeah. Ez çerez mayonez patates. Her şey yes. Öyle öyle ya. Ez, çerez, mayonez, patates.
Aklı.
Ay kaçıyor. Lan bir şeyim kırıldıysa, bir şeyim kırıldıysa.
Cici.
Aga dur lan dur dur. Dur vallahi. Beklemeye al lan. Ha setim kırılıyor, setim kırılıyor, setim kırılıyor.
Tamam.
Setim kırılıyor.
Bir şey yapmayacağım.
Ver. Yetki ver.
Yetkimi aldım ben kendimden.
He?
Kendimden, kendimden yetkimi aldım. Yayını şu an dört kişi izliyor bu arada.
Yalancı, yalan. Yalancı.
Yalancı. Sen kurucu değil misin?
Sen nasıl kendini vereceksin o zaman? Yetki yok. İkimizin de yetkisi yok. Ne yapacağız?
<laughs> Bilmiyorum. Sonsuza dek artık yetkisiziz. Yaşasın.
Yo, benim yetkim var. Kendime yetki verebiliyorum. Gel lan yiyorsa buraya gelebiliyorsan. Gel hadi.
Oha adam. Gelirim. Meyze vursana bana.
He?
Oha adam çıkıyor aynen.
Dur bekle, şunda da çık. Orada bir sinek mi var ya? Oy! Hadi bakayım.
Aşağı gelsene mi?
Gelirim bak. Dur bekle, ben bir setimi tamir edeyim.
Tarih. Ne diyor oğlum?
Oye tamir ettim. Gel lan buraya, gel gel. Gel gel gel.
Atla aşağı. Aşağı atla aşağı.
Sen atla lan.
Aşağı atla.
Yo.
<laughs> Tek yiyeceğim.
Yo.
Gel buraya.
Neredesin sen? Oraya bir tane atalım.
<laughs> Değmedi bile. Aa, aa.
Yanında mı? Yanına geldi mi?
Hayır. Bu yanıma geldi.
Dur bekle. Ben sana yapacağımı biliyorum. Hadi bak.
Oo. Orada adam. Hareket ederken vuramazsın ama. Bu ne oğlum?
Gelemiyorlar. Yıldır.
Hadi atla ya aşağı.
Yo, yetkimi verene kadar atlamayacağım.
Sadece iki yüz doksan iki kalp vuruyorum. Ne olacak ondan?
Tamam mı? Sen neredesin? Yerinde dur lan yiyorsa.
Aa. Hı?
Abo, fly açtı. Fly açtı.
Geliyor.
Gel gel.
<laughs> Adam dur.
Lan bende de fly var. <laughs> Bende de fly var. Lan! Bekle bekle.
Oh, ölmedim.
Ben kaçmıyorum ki. Bende elitra var Allah. Fly'ı açalım.
Ben ben
Oo! Yağmur da ya, ben istediğim kadar yukarı çıkacağım. Abo, yağmur yağmıyor.
kar yağıyor.
Aa! Aa, fly açıldı. Ben dünyanın tepesine çıktım. Gel bakayım buraya bir.
Neredesin sen?
Teleport at.